Şimdi yani çocuklarımla, torunlarımla, damatlarımla çok güzel anılarım oldu. Çok güzel anlarım oldu. Bundan sonra artık herkes kendi yoluna. Ama bana çok güzel günler yaşattığınız için hepinize minnettarım. Sağ olun.
Kızlar, tamam yani kimsenin aklı falan kalmasın. Ben gidemem. Bedir, biz Amerika'ya gitmeyelim. Ben babamdan ayrı kalmak istemiyorum. Biz kalıyoruz.
O zaman biz de kalıyoruz. Değil mi Kemal?
Evet, biz de kalıyoruz.